Merhabalar arkadaşlar. Bugün de pratik bir portakallı kek tarifiyle sizinle birlikteyim. Şöyle ben önce başlarını kestim, kalın yerlerini. Portakallarımızı dilimliyoruz. Bunları daha sonra küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Şu beyaz kısmını ayırıyorum. Ve bütün bu doğradığımız portakallarımızı karıştırma kabımın içine alıyorum. İçine 3 tane yumurta, 1 su bardağı toz şeker ve 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve bunları hepsini ezdireceğiz arkadaşlar. Daha sonra içine 2 su bardağı unumu ilave ediyorum. Ben elekten geçirdim arkadaşlar. 200 milimlik 2 su bardağı un ve bir paket kabartma tozu ekliyorum. Ve bunu karıştırmak için karıştırıcıya götürüyorum.
Şimdi fırına pişmeye gideceğiz. Fırınla ilgili de detayları şöyle söyleyeyim. Eğer hiç fırınınız ısınmadıysa, soğuksa 170 derecede yaklaşık 50 dakikaya ayarlayın. Yavaş yavaş içi de pişerek olsun kekiniz. Ama önceden 180 derecede ısıtılmış fırına koyarsanız yaklaşık 40 dakika gibi pişeceğini düşünüyorum. Bu arada tabii pişerken kontrol ediyoruz. Ara ara bir ince bıçakla yaklaşık bir yarım saat 35 dakika sonra ince bir bıçakla şöyle bir noktasından batırıp çıkardığınızda eğer bıçağınıza herhangi bir yapışan un işi yoksa, bu kıvam yoksa, karışmamışsa ve temiz çıkıyorsa bıçağınız, kekiniz pişmiş demektir arkadaşlar. Evet, biz şimdi fırına pişmeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, kekimizi servis tabağımıza alıyoruz. İlk sıcağı çıktı ama hala sıcak. Şöyle yapıyorum. Tabağıma çeviriyorum. İnşallah olmuştur güzel. Evet arkadaşlar, kekimiz gayet güzel görünüyor. Ama hala sıcak olduğu için şimdi kesmeyeceğim. Birazcık soğuması lazım. Şöyle üzerini ben Hindistan cevizi ile süslüyorum. Siz arzu ederseniz portakal kabuğu da rendeleyebilirsiniz. Bakın, gördüğünüz gibi yumuşacık, çok güzel olmuş. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abonelik ücretsizdir. Gerçekten tadı da çok güzel olmuş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.